Almanya'nın taşı toprağı altın mı?
Eskiden derdik ki Anadolu'da bir söz var. İstanbul'un taşı toprağı altın. İstanbul'un da taşı toprağı altın değil. Hazırlıklı değilseniz, bilinçli değilseniz öyle bir altın yok yani. Git istediğin yerde altın. Almanya'nın da değil. Eğer şimdi Türkiye'den birçok kardeşimiz Almanya'ya gitmek istiyor. Yani ben Almanya'ya gideyim de elbet bir şey bulunur. Allah rızkımı verir diye gidersen sefalet çekersin. İşte altın olmadığını görürsün. Ama Türkiye'de doktorsan, sağlık personeliysen, Almanya'nın çok ihtiyacı var mühendissen, Türkiye'deki fiyatlara göre, ücrete göre ücretini doktor ya da sağlık çalışanı 2'ye 3'e katlayabilme imkanı varsa altın. Ama benim işte Türkiye'de işte bir mesleğim yok, bir şeyim yok ama Almanya'ya gideriz bir şey de yaparız. Yok, o devirler geçti artık. Yani Almanya'da da Türkiye'de de artık kalifiye insana ihtiyaç var. Hayale yer yok Fatih. Yani ceplerindeki 3-5 kuruşu öbürü gel dedi, bu seni götüreceğim dedi diye Türkiye'deki kardeşlerimiz kaptırmasın. Ekmek dünyanın her yerinde aslanın ağzında. Madem eski bir atasözüyle girdik, buradan da devam edelim. Almanya'da da ekmek aslanın ağzında. Almanya o eski Almanya değil. İşte büyüklerimizin gittiği zaman, yani geldiği zaman Almanya, tabii Türkiye o zaman savaştan çıkmış, zor günlerden çıkmış. İkinci Dünya Savaşı'nda o küçücük Türkiye 1,5-2 milyon askeri Almanlar vay efendim Trakya'dan girer mi diye 3 yıl Trakya cephesinde sınırda bekletmiş. Kadınlarımız kanları koşmak zorunda kalmış. Öyle bir 40'lı 50'lerin sonunda ekonomik durumu, refah durumu düşük olan büyüklerimiz, babalarımız, kayınpederlerimiz o kuşak için evet Almanya'nın taşı toprağı o gün altındı. Ama bugün gelmeyi düşünen kardeşlerimiz için kalifiye bir işleri yoksa, bir alanda çok iyi değillerse Almanya'nın taşı toprağı eziyet.